Emeklimizin ikramiyesi ne olacak? Ne dedik? En azından her emekliye aldığı maaş kadar bir bayram ikramiyesi verin. Çok şey mi istedik? Hayır. Çalışma Bakanımız 4500 liracık öngörmüş. Maliye Bakanı hayır demiş, bu fazla. Peki ne kadar verecek? 3500 lira. Arkadaşlar, dalga mı geçiyorsunuz siz? Milyonlarca emekli verdiğiniz, teklif ettiğiniz, tartıştığınız bu iki rakamla otobüs biletlerini alıp memleketlerine gidemezler. 5 kilo et alamazlar. Bir aylık faturaları değil. 4500 lira mı olsun, 3500 lira mı olsun? İki bakanın tartıştığı konuya bakın, rezalete bakın. Eğer bir parça vicdanınız, siyasi ahlakınız, bir parça bu toplumu gözlemliyorsanız bu rakamları tartışmazsınız bile, kabul etmiyoruz. Emekliye almış olduğu maaş kadar bayram ikramiyesi verin. Mehmet Şimşek pazarlık yapıyor Çalışma Bakanı'yla. Sen git 5 şirketle köprüleri, yolları, havaalanlarını verdiğin 5 şirketle pazarlık yap. Onları indir, emekliye.